Evet değerli dostlar, Kayaşehir bölgesinde bulunan TOKİ şantiyelerinden yirmi beşinci bölge ikinci kısım konut proje alanındayız. Şu an gördüğünüz gibi e, projede artık sona yaklaşıldı. <clears throat> Teslimlerin yakın bir zamanda yapılmasını bekliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi bağlantı yolları yapıldı. İç yollar yapıldı. Peyzaj çalışmalarında ağaçlar dikilmiş durumda. Çimler yavaş yavaş yeşermeye başlamış. Konutlardaki eksiklerin tamamlandığını düşünüyoruz. E, teslim programının bu ay sonuna doğru açıklanması bekleniyor. E, bu arada tabii ki kesin bir tarih açıklanmadığı için net olarak da söyleyemiyoruz ama artık yılbaşına kadar bu konutların teslimatının başlayacağını düşünüyoruz. Hemen ileride kepçenin arka tarafında çalışan işçilerin olduğu bölgede dükkanların olduğunu, onların kepenklerinin yapıldığını görüyoruz. O sırada on iki tane dükkan var ticari ünite olarak. Ve bu kısımda da yol boyunca, vadi boyunca devam eden çalışmalar tamamlanmış gözüküyor. Bu arada yirmi beşinci bölge birinci kısımda da çalışmalar devam ediyor ama buradan biraz daha geride kaldı orası. Hemen şu alt kısımda daha önce şantiyelerin, işçilerin kaldığı konteynerlerin, imalathanelerin olduğu yerlerdi. Buralarda temizlenmiş durumda. Artık son kalan çöpler de teslimden önce temizlenir. Burası daha sonra Sular Vadisi olarak değerlendirilecek. Malum projenin konumu Park Mavera üç, hemen karşı tarafında, az ilerisinde on dokuzuncu bölge var. Arka planda üçüncü İstanbul e, ve hemen giriş kısmı petrol ofisi var, Koçtaş var e, ve Millet Bahçesi'nin diğer giriş kapısı burada yer alıyor. Buradan hemen giriş yapıp bir on dakikalık yürüme mesafesinde metro istasyonu, Adım İstanbul metro istasyonuna ulaşılabiliyor. Hem de Millet Bahçesi içerisinde yürüyerek geçilebilecek bir pozisyonda. Dediğimiz gibi artık çalışmalarda son rutuşlar yapılıyor. Bizim beklentimiz artık yılbaşına kadar, on ikinci ayın sonuna kadar teslimatların başlaması noktasında. Önce ikinci kısmın, daha sonra da birinci kısmın teslimatlarını başlayacağını düşünüyoruz. Şu an için projeden size aktaracağımız görüntüler bunlar. Bunların dışında bize sormak istediğiniz şeyler olursa, e, diyelim ki teslimattan sonra dairenizi kiraya vermek istersiniz, satış noktasında yardımcı olmamızı istersiniz. Bizler on bir yıldır Kayaşehir bölgesindeyiz. Emlaktur Gayrimenkul olarak projeleri de yakından takip ediyoruz. Ofisimiz de buraya bir kilometre yakınlıkta yirmi dördüncü bölge Saat Kulesi'nin önünde.
Teslimatta da yine arkadaşlarımız e, proje alanında olacak. Teslimat ofislerinin olduğu kısımlarda olacak. E, o noktada da her şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Bizlere telefon numaramız zaten sayfamızda var. YouTube kanalındaki mesajda yollayabilirsiniz. E, bunun dışında Facebook ve Instagram sayfalarında da bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda İnşallah teslim videosunda görüşmek üzere.